Selam, ben Aleyna Barut. Bugün sizlerle beraber bir yıla daha güle güle videosu ve kırmızı kazağım, siyah şapkamla beraber karşınızdayım. Bu video serisinin ikincisini çekiyorum. Gerçekten e, güzel bir seri oluşturacağıma inanıyorum. İnşallah da devamı gelir. Her sene yaparız bu videoyu. Bu videoda şunlardan bahsediyorum. Kendi yaptığım, bir sene boyunca yaptığım hatalardan, başarılardan, e, güzel anılarımdan bahsediyorum. Çünkü böyle bahsedersem sizin de ilham alacağınızı, biraz bakış açınızı değiştirebileceğini düşünüyorum. Çünkü bu video serilerinde mesela yılbaşına hazırlanıyorum derken herkes hedeflerinden bahseder. Çoğu YouTube'da video gördüğümde. Kimse yaptıklarından çoğunlukla bahsetmiyor. Asıl önemli olan bence biraz da bir yılda ben neler yapmışım, ne hatalar yapmışım, ne başarılar yapmışım, kendimde neler keşfetmişim, sevdiğim insanlarla ne anılar yaşamışım veya sevdiğim insanlarla neler yapmışım. Hani bunlara baktığınızda kendinizi hem özel hissedersiniz, hem de boş olmadığınızı hissedersiniz. Hem de hani bir, bir yılda kendini geliştirebilmişim mi, bir adım ilerleyebilmişsiniz mi? Hani süreci değerlendirmiş olursunuz. Bence güzel bir video olacağına inanıyorum. Ben kendi açımdan, olmadı kendim için de çekiyorum zaten bu videoyu. İnşallah siz de böyle bir şey hazırlarsınız. Bence hani kalemi kağıdı alıyorsunuz elinize videoda diyorsunuz hani işte ben de hedeflerimden bahsedeceğim falan filan. Bu sefer de bunun için yapın. Deyin ki Ocak ayında şunu yapmışım, Şubat ayında bunu yapmışım, Mart ayında bunu yapmışım gibi. Hadi hiç vakit kaybetmeden o zaman benim anılarıma, başarılarıma veya kendim için çekeceğim bu videoya geçelim. Hadi gidiyoruz.
Selamlar olsun.
iki bin yirmi bir Ocak ayında ben Almanca tercümanlık bölümünü bıraktım. Yani yan dal olarak bıraktım. Zaten geçen videoda onu bırakacağımı söylüyordum. Ocak'ta da bıraktım onu. Neden bıraktım dersem kendime. Çünkü bana bayağı zor geliyordu. Ben hazırlık okuyacağımı düşünüyordum. Yan dala başvurduğunuzda işte Almanca yani hazırlık okuturlar. Ondan sonra öbür bölüme geçerim diye düşünüyordum. Bana direkt hazırlık okutturmadan hemen birinci sınıfa başladım ve herkes Almanca konuşuyor. Çoğu kişi de B bir seviyesinde zaten. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Düşünün yani. Onlara yetişmem çok zordu. Yani bayağı bir zordu. Bir sene ben geriden geliyordum. O yüzden dedim bana göre bir değil. Hem de kariyerime tamam güzel şeyler katabilir Almanca dil açısından ama çevirmenlik kısmında bana katmaz diye bıraktım. Ve Ocak ayında da mekatronik mühendisliğinin ikinci sınıfı ilk dönemi bitmiş olmuştu. Böylelikle ikinci sınıfın ikinci döneme gelip artık ikinci sınıfta bitiyor demiştim kendi kendime. Ve kar yağmıştı İstanbul'a. O kadar soğuktu ki biz arkadaşlarla çıktığımızda özellikle çay alıyorduk. Çayı hani bile bile elimizde sallıyorduk ki elimize sular aksın böyle hani elimiz şey olsun, ısınsın diye. O anımı hiç unutmuyorum. İyi mi kötü mü ben de biliyorum açıkçası. Hatta şöyle bir videomuz var. Hani can sıkıntısından dışarıda soğukta böyle bir video çekmişiz. Şöyle de koyayım şunu.
Kraliçe Elizabeth Aleyna halkımızı selamlamak üzere balkona çıkıyor. Lütfen herkes alkışlasın. Alkış, alkış, alkış. Evet, Kraliçe Elizabeth Aleyna şu an
Gördüğünüz gibi biraz Elizabeth Kraliçe gibi davrandım ama onun bu selamını yapamadım. Neyse, Şubat ayına geçelim. Şubat ayında ise ben T üç Vakfı'na başvurmuştum. Gönüllü bursiyer olarak kazanmıştım. Ve onun sonuçları gelmişti. İlk defa bir toplantıya gidecektim.
Görün lütfen. Siz e, yaklaşık elli beş bin başvuru arasından seçilmiş dört yüz elli kişisiniz. Bunun da değerini fark edin. Ben burada şahsım adına hepinizi tek tek tebrik ediyorum.
Bir süre hepsi, çoğu kişi mühendis, diğer tabii bölümlerden de var arkadaşlar. Hepsi kendi alanında yetişmiş, hani bir şeyler başarmak isteyen insanlardı. Öyle bir toplulukla karşılaşmak çok güzeldi. Hatta buraya ilk tanışma toplantı videomu koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz nasıl olduğunu. Ve böylelikle Mart ayına geldik. Mart ayında ise biz Teknofest yarışmasına hazırlanıyorduk. Zaten geçen videoda yine bahsetmiştim. Ve biz bir tane plaka basacaktık. Ve o plakanın da bir tane hocamızın yüksek lisans teziydi. Yani bayağı güzel bir çalışma olacaktı bizim için. Kendi plakamızı üretecektik. Ama biz bunu makale tarzında yazdığımız için raporda pek iyi bir puan alamadık. Çünkü bu yarışma raporuydu. Bir tez değildi. Yani bir makale değildi. O yüzden de hani düşük puan alıp elendik. Kötü geçmişti ama güzel bir deneyimdi yine. Dediğim gibi hem hatalarımızdan bahsedeceğiz hem de neler yaptığımızdan. Mart ayında da ilk defa ben saçımı boyattım. Yani yirmi yaşında ilk defa saçımı boyattım. Daha yirmime girmemiştim ama Mart ayında saçımı boyattım. Gördüğünüz gibi şu anki rengi açık. Sombre, böyle açık kahverengi. Işıkta daha çok belli oluyor açık olduğu. Bilmiyorum yakıştı mı? Yakıştı diye düşünüyorum. Ben kendimde sevdim bu rengi. Zaten şu an aktı, yeniden boyatmayı düşünüyorum. Nisan ayına geçelim. Nisan ayı ise gerçekten çok güzel bir aydı benim için. Çünkü T üç kampı kızlarıyla elli kız hep beraber Bursa'ya geçtik ve gençlik kampıydı. Hatta şuraya videosunu bırakıyorum. Ne kadar eğlendiğimizi orada görebilirsiniz. Ben hayatımda ilk defa bir paintball oynadım. Ondan sonra kano yapıldı. Ondan sonra bir sürü şeyler yapıldı ve gerçekten bu aktivitelerin hepsini ilk defa yaşamıştım ben. Çok güzeldi. Sizi de o videoya gerçekten davet ediyorum. Çok güzel bir video da oldu. Kendi açımdan söyleyecek olursam. Hemen geçelim Mayıs ayına. Mayıs ayında ise arkadaşımın doğum günüydü. Melike arkadaşımın. yedi senelik arkadaşım. Ee, gerçekten onun doğum günü de çok güzel, böyle Yıldız Parkı'nda falan kutlamıştık. O güzel bir anılardan bir tanesiydi benim için. Ondan sonra Mayıs ayında ben dedim ki acaba Erasmus'a başvursam mı falan. O zaman da Erasmus başvuruları. Erasmus'a başvurdum.
Ve güzel bir puan alındı. Yani kendi açımdan güzel oldu ama bizim bölüm iki tane seçtiği için iki tane kişi seçiyormuş. Ben üçüncü kişiydim. Yani birisi vazgeçse üçüncü olarak ben gidecektim. Romanya'ya gidecektim ama belki de iyi oldu. Hani hayırlısı buymuş diye düşünüp hani üzülmedim. Erasmus'a seçilmiştim ama hani o yedeklerde kalmıştım. O yüzden bir böyle içim bir kırık ama bir yandan hayırlısı olsun dedim kendi içimden. Haziran ayına geçelim. Haziran ayı ise benim için yine çok güzel aylardan bir tanesiydi. Çünkü ilk defa kız kıza şehir dışına çıkmıştık. Ve hiç kimse bize karışmıyor. Düşünün yani dört tane kız çıkmış yola. Kendi kendinize bir oda tutmuşsunuz falan. Bu deneyimi yaşayanlar gerçekten çok iyi bilir bunun çok güzel bir duygu olduğunu. Hiç kimsenin size karışmamasını, ne yapacağını size söylememesi. Yani kimseye bağlı olmadan arkadaşlarınızla geçirilen bir tatil o kadar güzel ki. Biz hatta onunla ilgili bir video da çekmiştim ben. Oraya, buradan da ulaşabilirsiniz. Eskişehir videosu. Ee, Haziran ayı benim için gerçekten ilk de yaşandığı bir aydı yine. Çünkü ben Haziran ayında mülakata girmiştim. Stajıma ilk defa başlayacaktım. İlk defa ben staj yapıyordum. Çünkü ben Anadolu Lisesi çıkışlıyım. Yani mesleki staj yapmıyordum. Ee, artık yapmam gerekiyordu ve staj olarak da ben Metro İstanbul'da stajımı gerçekleştirdim. Eğer ki Metro İstanbul'u merak ediyorsunuz staj nasıl oluyor falan diye, onunla da ilgili bir süreç videosu çekmiştim ama editlememiştim. Eğer ki merak ediyorsanız editlerim, ona göre de ilerleriz. Hani stajda da öğrenmiş olursunuz Metro İstanbul'da staj nasıl oluyor diye. Sonra Temmuz ayına geldik. Temmuz ayında ise benim doğum günümdü. yirmi yaşıma girmiştim. İlk defa ikili basamaklara girdim. Kendi içimde hem biraz üzüntü var. Bilmiyorum, yengeç burcuyum ben. Her, her videoda söylüyorum zaten bunu <laughs> yengeç burcu olduğumu. Bir hem üzüntü var hem sevinç var. Hem büyüyorum hem biraz yaşlanıyorum gibi bir his geliyor üstünüze. Diyebilirsiniz hani yirmi yaşında ne yaşlanması falan ama öyle geliyor bana. Her sene bir böyle bir duygu şeyi geliyor. Neyse bu videoya geçelim. Ağustos ayına geldiğimizde benim ehliyetim olduğu için araba kiraladım. Ve gerçekten kızlarla da o hayalimi gerçekleştirdim. Kızlarla geze geze, son ses müzik falan. Bayağı çok güzel e, benim için araba keyfiydi. Kızlarla beraber eğlenmek, müzik falan. Sonrasında Ağustos ayında bir de ÇAP ve Yandal başvuruları başlamıştı. Ben de zaten başvurmak istiyordum ÇAP'a. ÇAP'a başvurdum bilgisayar mühendisliğinden. Dedim ki acaba Yandal'a başvurabilir miyim? Çünkü Almanca tercümanla ben başvurmuştum, silmiştim. Acaba ikinci kez oluyor mu diye. Arkadaşlar oluyormuş. Yani siz de Yandal'ı bıraktıysanız bir daha başvurabiliyorsunuz. Ben Yandal'a başvurdum. Bu sefer dedim ki çıkmaz herhalde ben diye düşünüp makine mühendisliğini falan yazdım. Sonrasında Eylül ayına geldiğimizde ise üçü de çıktı. Şöyle söyleyeyim, ÇAP çıktı, e, Yandal çıktı. Kendi bölümüm var, mekatronik mühendisliği. Bir de ben T Y T'ye başvurmuştum. Hatta şurada bir T Y T videom da var. T Y T sonucunda da hazırlığa başvurdum. Yani dört tane bölüm okudum.
Bu dört bölümle ilgili video çekeceğim zaten nasıl yaptığımla ilgili. Hatta videoyu çektim, editlemesi kaldı. Eğer siz de merak ediyorsanız aşağı yazıp hani onun editlemesini daha öne alabilirim. Ayrıyeten Eylül ayında ben tabii ki de gezmeyi bırakmadım. Arkadaşlarla beraber ikinci şehir dışı turumuza çıktık. Ve tura katılmıştık bu sefer. İki günlüktü. Cumartesi pazardı. dört yüz otuz T L para ödemiştik. Bizim için maliyeti yani çok uygun gelmişti. Çünkü İzmir'e, Alaçatı'ya, Çeşme'ye, Salda Gölü'ne, Pamukkale travertenlerine gitmiştik. Gerçekten hepsine e, ilk defa gidiyordum. Benim için çok güzel bir deneyimdi. Yine arkadaşlarla olmak da ayrı bir keyifti. Size de tavsiye ediyorum. Hani baktınız kendiniz gidemiyorsunuz. Çok maliyetli geliyor. Turlara bakmanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi hani bizim için en uygun fiyatlıydı hem de iki günde bu kadar şehire gitmemiz çok güzel avantajdı bizim. Sanki o bir ay full dolu gibi hissettim. Çünkü Teknofest yarışmasında hem insansız sualtı yarışmasında ayrıyeten eğitim yarışmalarında ben görevliydim. İlk defa yarışmacı değil görevli olarak orada görev alıyordum. Ve on, o sırada da öbür arkadaşlarla tanıştım. Yarışmacıları nasıl koordine edebilmek. Ayrıyeten o, o Teknofest parçasından bir tanesi sen de oluyorsun. Gerçekten çok güzel bir deneyimdi ve bir sürü eşantiyon topladım. Anlatamam yani. Ben Eylül ayında motorumu aldım. İlk defa bir araç aldım kendime. Onun da hikayesi şu şekilde. Metro İstanbul'da çalışan bir Bayram abi var. Dedi ki onun motoru var. Dedi gel seni bir gün evine bırakayım. Hani yakın evlerimiz falan. Ben de tamam dedim. Motorda zaten bir ilgim vardı öncesinde. İlk defa bindim. O kadar o özgürlük hissediyorsun ki rüzgarın kendine vurması böyle hani sen hızlandıkça rüzgar sana daha çok ters vuruyor falan. Hani çok güzel hissettiriyor ki çok keyifli bir araç gerçekten motor. Tamam tehlikesi olabilir ama keyfine değiyor mu? Bence değiyor. Sonra borca girerek motorumu aldım. Hatta ilk sürüşüm şu şekilde. Gördüğünüz gibi hani burada motorumu sürerken mutluyum. E, yavaş yavaş öğreniyorum. Kimse de öğretmedi bana. E, B sınıfı ehliyetiyle sürüyorum. Yani motor hiç sürmedim. Kendi kendime öğreniyorum. Aynı bisiklet öğrenmek gibi. Ekim ayına geldiğimizde artık biz kampüs değiştirmiştik. Marmara Üniversitesi Göztepe kampüsünden Recep Tayyip Erdoğan kampüsüne geçmiştik. Ve Maltepe'deydi. Benim evime gerçekten çok uzak. Ama kampüsü yeni yapmışlar. Kaymakamlık binasına benziyor. <laughs> Ben ona çok benzettim yani. Bina aynı kaymakamlık bina. Ortada şelale bile var falan. Ama güzel, yeni. Hatta yani merak ediyorsanız buradan videosuna ulaşabilirsiniz. Nasıl bir kampüs olduğu ile ilgili. Ekim ayı benim için hem yeni başlangıçlar yaptım. Kampüs olarak, eğitim hayatı olarak ilk defa biz çünkü online'dan yüz yüzeye geçmiştik. Ondan sonra Kasım ayında ise hemen vizelere girdik. Vizede gerçekten zordu. Yüz yüze olunca zaten hep gidip gelmesi falan zaman olarak da benim kampüse uzak olduğum için zaman kaybı yaşıyordum falan. İlk defa yine yüz yüze vizelere girmiştim.
Ondan sonra Aralık ayı geldi. Aralık ayında dediğim gibi motorla gezmelerim daha çok arttı. Çünkü öğrenmiştim. Ve ayrıyetten de artık hani videolara başlama kararı yeniden aldım. Bu videoda onun başlangıçlarından bir tanesi. Benim iki bin yirmi bir yılım gördüğünüz gibi bu şekilde geçti. Ve eğer bu olayları daha ayrıntılı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız aşağı yorumlarda bana sorabilirsiniz. İsterseniz Instagram adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı, abone olmayı unutmayın. O yüzden de yeni yılda size sağlık, mutluluk, huzur her şeyi diliyorum. İnşallah çok güzel bir yılınız geçer. İnşallah benim de çok güzel bir yıl geçer. Şimdilik benden bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I'm gonna quit this shit before it fucks me up.